Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Hande Erçel'e sete hediye geldi. Güzel oyuncunun fanı tarafından çok güzel bir hediye ile geldiler. Güzel oyuncumuzu seti ziyarete. Hande Erçel hediyeyi görüp çok sevindi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi her çarşamba günü Fox T V ekranlarında yayınlanıyor arkadaşlar. Biliyorum siz de benim gibi heyecanla Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümlerini bekliyorsunuz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videoda görüşünceye dek hoşça kalın.